Arkadaşlar merhaba, Kripto Avcısı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü sitemiz ücretsiz B N B veren bir site ve bunu kesinlikle sınırsız veriyor ve ücretsiz. Tabi yatırım da yapabiliyor ama ücret, yatırım yapmaya kesinlikle gerek yok. Biz her zaman olduğu gibi ücretsiz, yatırımsız bir şekilde para kazanmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış saniyede bir B N B alıyoruz. Yani dakikada bir. Tek yapmanız gereken yani dakikada bir basmak. Şu anda ben galiba on dört kere bastım ve on dört kere de topladığım miktar bu. Yani bu demek olmuyor ki sıfır nokta sıfır bir tane veriyor. Her topladığınızda sıfır nokta sıfır sıfır iki veriyor. Ve şu anda yirmi bin beş yüz altmış oyuncu, e, kullanıcı kayıtlı var. Ödenen, ödenen miktar ise, e, bir nokta otuz sekiz B N B. Şu ana kadar ödenen miktar. Minimum ödeme sıfır nokta sıfır beş. Gördüğünüz gibi çekim talep ettiğini dediğimde sıfır nokta sıfır beşe ulaşmanız gerekiyor diyor. Yani Axon'un altyapısını bir nevi kopyalamışlar. Buraya yapıştırmışlar. Ee, arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi daha fazla, e, kazıp daha önce haber vermek. Referansımdan aşağıdan kayıt olursanız sevinirim. Her dört kişide bir, e, benim bu tıkladığımda eşit oluyor. Her dört kişi bir dakikada olursa benim tıkladığıma eşit olup alıyor. O yüzden arkadaşlar yani bir kişi bir siteyi tanıttığında onun referansından kaydolup, e, ona da güç kazandırırsak daha hızlı ödeme yapıp yapmadığı anlayabiliriz. Yani yorumlara yazıyorsunuz ödeme yapmıyor, ödeme yapmayan siteleri neden tanıtıyorsun, nereden biliyorsun ödeme yaptığını. Arkadaşlar tabii ki öyle kısa sürede ödemeye ulaşılmaz ki. Sizin de yardımınız gerekiyor. Şu anda bakın referansın yüzde kaçını veriyor? Yüzde yirmi beşini veriyor. Yani sıfır nokta sıfır iki veriyor. sıfır nokta ellisini de bize veriyor her referansta. Arkadaşlar bunu da size tanıtayım dedim. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.